Selamlar. Şöyle bir yere geldik. İçeri nereden giriliyor bilmiyorum da buluruz girecek yer şimdi. Manzara çok güzel. İçeride de balıklar var havuzda. Oha, kocaman. Da niye yatmış kalmış, öl ölmüş mü, ne yapmış o?
இங்க மிதக்குதா எங்க இருக்கு? எந்த இடத்துல? ஆமா
Ölmüş galiba o balık.
துவருமா பெரிய மீன் துவர் இங்க.
Bir sürü balık var içeride.
துவர் துவர் ஒரு மீன்.
Şöyle bir sürü atıştırmalık şeyler var. Tatlıya benziyorlar aynen. Tatlı. Büyük. Burada çiçekli şeyler var. Hello. Şimdi şurada da bir tane tapınak var. O filin adı neydi ya? Bir tanrıydı o da. Ne adını hatırlayamadım şimdi ben onun. Aham da maymun burada. Dur, maymundan önce koca bir put var burada. Ya ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun sen? Pişt. Hey. <laughs> Ne güzel yiyor. Ha, çocuğa gidiyor. Ya burada da bir tane var. Şuna bak ya. Çok yakınım. Poz ver. Kanka poz ver. Kameraya poz versene. Ya kardeşim. <laughs> Sen yemek mi yiyorsun? Çok şirin ya. Ya. Bayağı yakınına girdim. Korkmuyorlar da ha. Çok evciller. Neyse devam edelim. Oo, abi almış ablayı koluna. Şey, fotoğraf çekiliyorlar kucağında.
Nasıl yiyor da şerefsiz ya. Ben oraya dönüyorum, o oraya dönüyor. İyi, karnını doyurdun. Karnını doyurdu. Ha, çok şirinler. Hiç bu kadar yakından maymun görmemiştim. Bir Tayland'da uzaktan görmüştük. O da bayağı uzaktı. Şimdi <laughs> dibindeyim resmen ha. Milletin ayağında dolaşıyorlar. Keşke kraker mraker bir şey, muz, muz alaydım ben de. Şu girişte vardı gerçi muz satan yerler. Hello. Aha, merdivenler burada. Şu merdivenlere çıkalım. Kaçtı ya? iki yüz yedi adım mıydı? Vay. Güzel manzara. Hadi gidelim merdivenlere. Arkadaşlar nefes nefeseyim. Daha şu kadarcık çıktım. Ölmüşüm ben. Neyse devam devam, durmak yok.
Ve başardık. Of. Görünüyor mu? Görünüyordur büyük ihtimalle. Yukarıda mağaranın tepesinden bir şeyler damlıyor. Soluk soluğayım. Toplayacağım, toplayacağım. Nefesimi toplayayım. Güzel oldu. Evet. Arkadaşlar giriyorum ben içeri. Burada da bir aile fotoğraf çekiliyor. Yalnız öyle bir nem var ki mağaranın içinde. Acayip bir nem var. Şöyle etrafı göstereyim size. Burada bir sunak var, yine ateş falan yanıyor. Abi irkilmiş başında. Adam. He, tavuk da var. Burada da mı yazıyorsunuz duvarlara? Çok güzel gözüküyor. Abi şu taşa baksanıza. Düştü düşecek lan. İncecik bir şey tutuyor onu. Şurada yürüyelim. Terledim. <laughs> Çok güzel. Bayağı güzel. Acayip nemli. Ve astım hastası falan varsa duramaz burada. Bayağı bir nem kokuyor. Ha, şurada filler var. Kafama da su damlıyor bir yandan. Bak şöyle filler var. Su taşıyan kadın var. Elinde sopa olan bir adam var. Daha üstte kırmızı bir adam var. Çıkılıyor galiba oraya. Ha, çıkılmıyor çünkü kilitli. Şuradan merdivenle çıkılıyor ama şu anda kilitli. Yukarıdan su damlıyor mağaranın tepesinden. Her yer ıslak zaten. Şurada sunaklar var. Millet buraya yiyecek içecek falan bırakıyor. Tanrılar yesin içsin diye. Neyse en azından kuşlar muşlar yer. İçer. De en azından şişenin kapağını aç. Bazıları şöyle bir şey bırakıyor.
Bazıları şişenin kapağı kapalı su bırakıyor veya meyve suyu falan bırakıyor. Bari aç içinde dök bir tasa da kuşlar yesin. Neyse, inanç ya. Her şey, herkes bir şeye inanıyor sonuçta. Böyle güzel Hintli tanrı ablalar karşımızda. Oh. İyi, yavaştan nefesimi topladım. Of. Bu akıyor tepeme. Şurada horozlar morozlar var. Çam var. Çalışıyorum da ha. Şey falan var. Şurada tavus kuşu heykelleri var. Bu tarafa dönerken geleceğim. Şimdilik sol taraftan, sağ taraftan gidiyorum. Dönerken soldan dönüp soldan göstereceğim size. Az önce benim de alnıma sürdüler o kırmızı şeyden, bir tane de sarı şeyden sürdüler. Beni de Hint, Hindu yaptılar beni de. <laughs> Eğlenceliydi ama. Adama dedim bunlar ne? Bu alnınıza sürdüğünüz şeylerden mi? Evet dediler. Dedi. Dedim ben de sürmek istiyorum. <laughs> Gel dedi. Hatta alnıma böyle bir tane parmağında sürdü buraya. Bir tane kırmızı yukarı, bir tane sarı bir altına. Da terledim. Hava çok sıcak, nemli. <laughs> Terleyince elim direkt terimi sileyim diye atıyorum. Hop gidiyor. En sonunda aldım bir peçete sildim. Şuraya bakar mısınız? Huu. Mağara çok iyi ya. Başım döndü. <laughs> Birbirimizi çekiyoruz. Burada da böyle bir şey var. Abi her yere heykel. İnsan bilmeyince tabi hangisi ne anlama geliyor, neye inanıyorlar. Çok bir yorum yapamıyorum. Sadece göstermekle yetinebiliyorum. İleride inşallah bazı şeyler için bilgi sahibi oluruz da sizi daha iyi anlatarak geçerim. Şimdilik göstermekle yetinebiliyorum. Hah.
Yavaş yavaş zaman geçirdikçe öğreneceğiz. Zaten bu heykellerden sadece burada yok ki. Bin bir çeşit yerde aynı heykellerden var. Tabi biraz kaşı gözü değişiyor. Ama sonuçta temsil ettiği şey hep aynı oluyor. Bu ne ya? Ka sıcak su makinesi. Aslında kahvem var ha yanımda. Şurada bir kahvemi yapsam. Of, şu tütsülere bayıldım. Bir değil iki değil, her yerdeler. Her yerde var bu tütsülerden. Sokakta yürürken, caddede yürürken, hatta Kuveyt'te de çok vardı. Mükemmel kokuyorlar. Çok iyi kokuyorlar. Şurada da bakın şey yakmışlar. Mum da değil de şey yakmışlar. Şurada ablalar kına yakıyor. Evet. Ha. Şurada biri dua okuyor. Burada ortam böyle. İçerisi aşırı basık bir hava var. Sıcak gibi değil ama aşırı terletiyor. Çok da sıcak durmuyor ama basıklık çok fazla terletiyor. Yavaştan inelim aşağı. Herkese hayırlı dualar. Allah kabul etsin dualarınızı. Biz gidelim. Abi merdivenler dik de ya. Önüme bakmadan yürüyemiyorum. Otomatikmen düşmeyeyim diye önüme bakıyorum sürekli. Şurada da insanlar toplanmış şöyle. Şöyle tekrardan. Ah güvercin. Bu heykel değil, gerçek güvercin. <laughs> Hey. Senin yuvan değil mi bura? Buraya kilitlemişler ama. beş ringite girişmiş. Abi niye giriş ücreti alıyorsun ki? Gözüküyor her şey buradan. Ayrıyeten içeri girince gireceğim. Başka bir yer yok ki. Gene çökmüşler buraya. Bu ne? Bu da asa. Kimin asası? İşte bilmiyorum. <laughs> Burada da millet fotoğraf çektiriyor.
Ya bu Hindistanlıların bazılarının rengi çok siyah, bazılarınki biraz daha kumralımsı. Yani biraz daha kahverengimsi. Bölge bölge fark ediyor büyük ihtimalle de. Hangi bölge böyle daha kahverengimsi onu anlayamadım. Ama onu net olarak görebiliyorum. Hindistan'da olduğu belli. Ama kimisi bayağı Afrikalı gibi duruyor. Deli gibi terledim. Ve geldik. Evet, merdivenlere geldik. Evet. Uzun bir yol. Aşağıda görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Maymunumla takılıyoruz bak yine. Ne güzel içiyorsun sen. Pişt. Hey. Çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar günaydın. Şimdi ben kaldığım hostelden çıktım. Malaka'ya doğru gidiyorum. Saat şu anda dokuz buçuk burada. Ee, Putra istasyonundayım. Buradan merkez istasyonuna gideceğim Kuala Lumpur'un. Merkez istasyonunda da Malaka'ya bilet alacağım. Yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir yolculuğum olacak. Tren yolculuğum olacak. Ardından Eskişehir, tarihi şehir Malaka'ya varacağız beraber. Arkadaşlar şu an metrodayım ve sentrale geldim. Buradan tekrar döneceğim. Şu dikkatimi çekti de. Bakın, öpüşmek de yasak, dikkat edin. Tren nerede? <laughs> İlginç geldi bana. Selamlar. Şimdi merkez istasyonuna geldim. Buradan Malakka için yirmi beş ringite e, bilet aldım. Fakat bileti e, nakit ödeyemiyormuşuz. Karttan ödedim. Ve ben daha hala şu kartın dolar hesabından kullanmayı çözemedim. Her seferinde çift çift komisyon kesilmeye devam ediyor. Yaklaşık otuz iki ringit kesildi. sekize çarpın işte. Şu an trene geldim. Şöyle treni size göstermek istiyorum. İçeride böyle ufak bir büfesi var. Koltuklar da böyle. Karşılıklı koltuklar, masalar falan var. Neyse. Koltuğumu da buldum. Tren yolculuğu başlıyor. Şöyle size manzarayı göstereyim. Fazla değil ya, bir buçuk iki saat civarında yolculuk. Ardından ama tam Malaka'ya ulaşmayacağız. Yine oradan bir vesait bulmamız gerekecek. Yolda size bilgilendireceğim. Arkadaşlar selamlar. Şimdi trenden indim. Pulau Sebang adında bir yere geldim. Tren istasyonunda. Buradan biraz daha yolum var ee, Malakka için. Buradan otobüs falan bulmaya çalışacağım. Bakalım şimdi yola çıktım. Nelerle karşılaşacağız. Ya şöyle çok güzel bir ev gördüm de onu çekmek istedim. Bahçesinde tavuklar mavuklar var, çimler var. <laughs> Bakın horoz dikleşiyor da. Neyse. Ben şimdi trenden indikten sonra şehir merkezine doğru yürüdüm. Bir tane seven eleven buldum. Oradan bir noodle aldım. Karnımı doyurdum. Hafiften. Şimdi de e, sonra yolu sordum. Dedim ki otobüslerden kalkıyorum. Malaka'ya gideceğim. Bana yani Malakka yönü değil de ters tarafında bir tane durak söylediler. Biraz uzak dediler. Dedim bu tarafta durak yok mu? Yok dediler. Ben şimdi dedim terse doğru yürüyeceğime ben düze doğru yürüyeyim. Malaka'ya doğru yürüyeyim. Belki burada bir tane otobüs falan denk gelir, durak denk gelir. Buradan binerim. Hem de biraz yürümüş görmüş olurum. Belki belki de bir şey yaparım ya, otostop falan denerim. Belki alan olur. Bakalım ne denk gelecek. Etraf böyle kırsal, fena değil. Hatta şurada bakın şey yapmışlar. Pulau Sebang. Bizdeki o yapıyorlar ya her ilde. Aynı şekilde burada da var.
Ya manzara böyle. Şuradan hafiften yürümeye başlayacağım. Durak gibi bir şey gözükmüyor. Ama Malakka yolu bu taraf. Haritadan da bir kontrol ederim zaten. Evet. Evet, otostopa başladım. Yavaş yavaş yürüyorum. Burada böyle şirin şirin dükkanlar var ufak tefek. Meyve suyu falan satıyorlar. Arkadaşlar selamlar. Şimdi biri durdu benim için. Ee, ismi Faiz. Ee, beraber gidiyoruz. Malaka'ya gideceğimi söyledim ama nereye gidiyor bilmiyorum. Durduğu yerde duracağım ben de. Ee, say hello.
Hello.
<laughs> How is your life?
Okay. Uh, I'm today
You going to work something?
not not working. Ah. I'm <laughs>
<laughs> Never mind. <laughs> My English not so good, so.
ah yeah yeah. I'm today uh, I'm off day to work to today.
Ah, your, your off day. Two day off day.
Uh, uh,
It's very good. What's your uh, job?
I'm cook cooking.
Ah, cooking.
Yes,
You are cooking or motorbike uh, cooking?
cooking.
Ah, it's very good.
Uh, cooking and uh, apa ni? Catering.
Catering.
Yes.
Ah, it's very good.
Ah, uh.
<laughs> Uh, I left my uh, country one week ago. One two days I was at Kuwait. You know Kuwait.
<laughs>
After then I came in here, Malaysia, Kuala Lumpur.
Malaysia. Yeah, yeah, yeah.
Today I came uh, to here. Uh, I'm going to go Malacca.
Oh.
I want to uh, discover, see everything, you know.
Okay, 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 okay.
Is it Malacca good?
Yes.
Good city, right?
Good.
Is it capital before? You know, capital like Kuala Kuala Lumpur.
Capital. Ah, yeah, yeah.
Malacca was old time, you know, capital.
Ah, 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 ah. Yeah, yeah, yeah. Uh, how many day to Malaysia?
In Malaysia, I don't know actually.
Ah,
Maybe maybe fifteen day.
fifteen.
Uh-huh. After then I will go to Thailand.
Oh, how old are you?
Uh, thirty-one. three one.
Twenty, three one.
three one. three one. Yes.
I'm thirty-eight.
thirty-eight. You look like young. <laughs> You look like thirty.
<laughs> Yeah.
<laughs> Evet. Arkadaşlar sonra görüşürüz. Biz yolculuğa devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok iyi bir insana benziyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Şimdi iniyorum. Sağ olsun beni ta Malaka'nın merkezine kadar getirdi. Ee, işi de yokmuş bugün diyor, izinli günüm dedi. Ee, götüreceğim seni dedi. Sağ olsun buralara kadar götürdü. Adamın dibi kendisi. Şimdi merkeze geldik. Ee, o da duracakmış. Bugün arkadaşlar Asam Budas yiyeceğim. Bana önerdi Malezya'nın en güzel yemeği. Best food in Malaysia, Asam Budas.
Yeah, yeah.
Okay. Bunu kaydettim.
It's okay.
Thank you for everything.
Uh, welcome, welcome.
Thank you. <laughs> Thank you.
Wait, wait, wait.
Okay.
Uh, enjoy your life.
Enjoy you. <laughs> Thank you. I my back.
Okay, bye bye.
Bye bye. Thank you. Arkadaşlar gördünüz beni şu anda merkeze kadar getirdi. Mala, Mala, Malaka'nın merkezine kadar getirdi. Her şey çok güzel. Şöyle size etrafı göstereyim. Her yerde müzik. Ufak dükkanlar. Avrupalı, Çinli turistler. Buradalar. Fotoğraf çekiyorlar. Şurada bir tane kilise var tam merkezde. Şurada I love Malaka yazıyor. Aynı şekilde bizdeki gibi. Ya bol bol Çinli var burada. Az önce şey yaptık, muhabbet ettik. Şuradan geçerken burada sokak var bir tane. Girişi aynı şeye benziyor. Böyle Hindistan motifleri falan var. Dedim ki burada e, Hindistan motifleri var dedim. Evet dedi, bu sokak komple dedi Hindistan e, restoranları, dükkanları hep Hintliler var burada dedi. Dedim ne çok yaşıyor ya, bayağı var dedi Hintli. E, Malezya'da yani bayağı bir, ben şeyde de görmüştüm. Kuala Lumpur'da da çok görmüştüm. Burada da var yani, her yerdeler ya, Hintliler her yerdeler. Evet, kaç min, bir milyar nüfus var diyorlar ya, belki daha fazla vardır.